Şivan Perver gözyaşlarıyla ABD'ye seslendi. İşin komik yanını biliyor musunuz? Paylaşan da bak şu. Alman dalgası değil mi bu? Alman dalgası.
You every time call Kurds, come help us. Later you let the Kurds alone under the very terrible enemies, attackers, killers, ISIS, Islamic Allah Akbar and cutting people. Don't let America. Now you're helping ISIS there in Syria, and they attacking Kurdish people. What is your promise? Is that the American promise?
Evet, bu This is American Promise. Bu olay ne biliyor musun? Hani bazı şeyler var ya, işte bazı adamlar veya bazı olay görürüz. Diyoruz ki mesela şu olay AKP'nin özeti ya da şu olay CHP'nin özeti. Bu olay da Kürdistan hayali kuranların özeti. Bunlara cry bully denir. Yani ağlarlar, sürekli kendilerini kurban ilan ederler ama zorbalık yaparlar. Ellerine 250 gram güç geçtiği anda. Geçmiş olsun abi. Şu bakımdan geçmiş olsun. Amerika sağcıların elinde olduğu sürece sizi pek iplemeyecekler. Daha çok İsrail'e yardım edecek. Hani ben diyordum ya arkadaşlar, işte sol tayfa Filistin'e ya da işte Ermenilere ya da işte Kürdistancılara yardım eder. Ama aynı zamanda kendi ülkelerindeki İslamcıları desteklerler. Kendi ülkelerindeki sığınmacıları desteklerler. Amerika'daki sağ tayfada yayılmacıları, koloni, ondan sonra emperyalizm, İsrail vesaire bunları destekler demiştim. Bu adamların ise neyi desteklediği belli değil. Bazen İsrail'i destekliyorlar. Kürdistan kurulacak, işte İran'a saldıracaklarmış da İran bölünecekmiş de Kürdistan kurulacakmış falan diye. Bazen gidiyorlar Ermenistan'ı destekliyorlar. Birbiriyle hiç alakası olmayan birbirine düşman ülkeleri destekliyorlar. Bir ülke bir ülkeye saldırdığı zaman saldıranı destekliyorlar. Aha o ülke bölünecek, Kürdistan kurulacak diye. Ama günün sonunda bu oluyor. Ve bu adamlar arkadaşlar bu şekilde ağlıyorlar ya. Şimdi beni de sürekli tehdit eden, sürekli işte sana şunu yapacağız bunu yapacağız diyen, ifşaladığını düşünen, Google'dan sağdan soldan iki tane fotoğraf bulup işte senin aileni ifşaladık, senin aileni şöyle böyle diye, İnsanların ailesine saldıran, saldıracak kadar aşağılık mahluklar. Ben geçen hafta hayvan sürüsü demiştim bunlara ama onu dediğim için hayvanlardan özür diliyorum. Siz şimdi şunu sanıyorsunuz değil mi? Bana her gün saldıran, sağdan soldan fotoğraf bulup beni ifşaladığını sanan, seni bulduk muhabbeti yapan, sana şunu yapacağız bunu yapacağız diye sürekli tehdit edenler. İşte korkuttuk. Sizin yapacağınız iş beni kafam bir gün bozar, iki gün bozar. Anladın mı? Hiçbir sikim yapamazsınız. Senelerdir aynı muhabbeti yapıyorsunuz. Bana zaten yaklaşamazsınız bile. İzmir'e gelemezsiniz bile. Ama sadece bana değil. Mesela dün gördüm Diyarbakırlı bir Kürt çıkmış. Diyor ki ben vatanıma bağlıyım. Ben vatanseverim dediğim için bana diyor diğer Kürtler saldırıyor. Yani Kürt olduğunu iddia eden diğer insanlar saldırıyor diyor. O da ilginç bir şey. Bu adam mesela bu Şivan Perver'in Kürtçe konuşması var. Bir sürü Kürtler yoruma yazmış bu adamın ne biçim bir aksanı var. Ne biçim Kürtçe konuşuyor diye. Bu adam Kürt mü diye. Olmaya da bilir. O da bir geyiktir ama ben bilemem arkadaşlar. Ben kendim Kürt olmadığım için onu bilemem. Sen benim kafamı bir gün iki gün bozabilirsin. Ama senin gerçekliğin işte bu.
Don't do this.
Sen sabah uyanıyorsun busun, akşam yatıyorsun busun.
Kurds every Time.
Sen 5 sene sonra da böyle olacaksın. 10 sene sonra da böyle olacaksın. Ölene kadar böyle olacaksın.
You every time call Kurds, come help us. Later you let the Kurds alone under the very terrible enemies, attackers.
Ve tabii ki bir lafım da şu çocuğuna Ninja Kaplumbağa ismi koyan Pembe Türk tayfaya. Sevgili çocuklarına Ninja Kaplumbağa ismi koyan Pembe Türk tayfa. İlla sizin başınıza mı gelmesini bekliyorsunuz? Oğlum siz ne lan? Sizi korumaya çalışan benim gibi insanlara faşist diyorsunuz. Bunlar böyle ağlak olduğu için şöyle iki ağladıkları zaman hemen düşüyorsunuz. Önce çocuklarınıza normal insan... Değiştirin o ismi. Değiştir. Ben koyamazsam siz de koyamazsınız. Ben istemez miyim çocuğumun adını Donatello koyayım, Usagi Yojimbo koyayım, Casey Jones koyayım, Splinter koyayım. Londra'da evleri yok. Aynen Londra'daki evlerine bak. Londra'daki evlerine yarın bir gün rastgele bir molotof gelirse o zaman anlarlar bizim söylemeye çalıştığımızı. Filozof falan okuyorlar abi. Günün sonunda sizin beni seyrettiğinizi, beni takip ettiğinizi, deli gibi her gün beni seyrettiğinizi biliyorum. Akrabalarımı nasıl taciz ettiğinizi, rahatsız ettiğinizi biliyorum. Benim kafamı bir iki gün bozabilirsiniz. Sizi bana sayıyla vermiyorlar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hani Selahattin Demirtaş'ın AKP'lilerden bir tanesi Selahattin Demirtaş'ın karısına bir tane böyle imalı laf söyledi diye internet yıkıldı, hatırlıyor musunuz? Bize her gün neler yapıyorlar. Sadece bana bak. Benim gibi diğer insanları saymıyorum bile. Ama bir tane böyle birisi alakasız, değersiz birisi imalı bir tane laf söyleyince internet yıkıldı. İşte biz buna cry bully diyoruz. Artık bunlara düşecek kadar salak olmayın. Özellikle de pembe götlü sol tayfa. Çünkü sol tayfa da bir değişti biliyor musunuz? Bir komünistler var. Komünist, Marksist falan o tayfa var. Sosyalist falan filan. Bir de böyle çocuğa Ninja Kaplumbağa ismi takan pembe Türkler var. Şunu yemez misiniz artık ya? Artık büyür müsünüz ya? Siz şeyi sanıyorsunuz değil mi? Sürekli böyle tehdit ettiğim zaman pusacak, korkacak, şu olacak, bu olacak, beni nasılsa bulamaz. Seni bulmama gerek mi var? Al işte aradım. 3 kere aradım. Açamadım. Tipini gösteremedim. Ama göstermene gerek yok. Çünkü ben zaten hepinizin tipi aynı. Neye benzediğinizi de ben çok iyi biliyorum. Bakın saçlarını örerek şov yapan Pervin Buldan'ın kızının Avrupa'da festivalde olması. Tabii ki öyle. Onlar kendileri mi savaşacak? Suriye'ye gidip savaşacaklar mı sanıyorsunuz ciddi ciddi? Ve Avrupa'da artık Avrupa'daki vatandaşlar da artık sizin şımarıklığınızdan bıktı. Bu ne işe yarıyor? Benim gibi insanlara bunu yaptığınız zaman bu ne işe yarıyor? Ya da işte sadece o Diyarbakırlı Kürt değil. Bir sürü başka da farklı yerlerden Kürt insanlar da ben diyor bir sürü videosu var işte ben sürekli paylaşıyorum. Paylaştıkça da daha da çok çıkıyor. Ben diyor Kürt'üm ama vatanımı seviyorum diyor. Onlara da topluca saldırıyorsunuz. Onlara da linç ediyorsunuz. Ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hiç kimsenin size artık empatisi kalmıyor. Millet artık sizin zırlamanızın sahte olduğunun farkında. İlk AKP kapınıza geldiği zaman o zaman havanızdan geçilmiyordu. Her yerlerde bağırta bağırta müzik çalıyordunuz. Bağırta bağırta halay çekiyordunuz. İnternet üzerinde işte şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, yola geleceksiniz falan diretiyordunuz. Şartlarınız falan vardı, böyle şart koşuyordunuz. Şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız falan diye.
Daha dur, Amerika'nın işi bitti ama AKP'nin de işi bitecek. Ne sanıyorsunuz siz? AKP'ye sürekli el ele yürüyeceksiniz mi sanıyorsunuz? İşi bitecek. Anayasa için sizin kapınıza gitti. Size diyor ki ne istiyorsunuz? Karşılığında ne istiyorsunuz? Anayasada bize destek vermeniz için o iş ya olacak ve bitecek ya da olmayacak ve bitecek. Her halükarda bitecek. Ama o bittikten sonra gene internet üzerinde bazı arkadaşlar çıkıp da bana işte bu partileri desteklemezsen AKP'lisin derse kafasına kakişimi yaparım. Bunları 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 desteklemezsen git AKP'ye oy bas o zaman derse kafanıza kakamı yaparım arkadaşlar. Hem de ben öyle Nişanyan gibi kavanozda bekletip yapmam. Direkt yaparım. Pelin Batu'yu konuştuk ya. Ermenileri sürdüler. Yolda işte çeteler öldürdü falan. Çetelerin hangi çeteler olduğunu söyleyemiyor ama. Çeteler. Hangi çeteler? Çok ilginç ya. Kaç jenerasyon hiçbir şey değişmemiş ha. Bu ne, şarkı mı söylüyor? Amerika şarkısı mı söylüyor bu? Aşağıdaki şu ne ya? Bak bak ne güzel de giyinmiş ha. Janti giyinmiş yalnız. Reis sen bu kadar janti giyinmesini biliyordun. Bizim oraya niye Mesut Barzani kıyafetiyle geldin? Açılıma, ilk açılıma. Madem vardı senin takım elbisen, janti kıyafetin. Bizim karşımıza çıkınca böyle Amerika'nın karşısına çıkınca janti kıyafetle mi çıkıyorsun? Takım elbise, entel dantel kıyafeti. İbrahim Tatlıses'le birlikte Megri Megri. Evet, bunları çok iyi hatırlıyoruz. İlk açılım bu. Bu da ikinci açılım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar bu konuda profesyonel oldukları için siz bunun gerçekten aldığını düşünüyor musunuz? Bu şu videoyu yapmıştır. Bu videoyu yaptıktan sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam etmiştir. Umurunda değildir abi. Bağlamayı ters tutarak çalmayı biliyor. Onu da mı ters yapıyor abi? Bağlamayı bölüyor mu peki? Şeyi hatırlıyor musunuz abi bak? Bir tane eleman vardı. Belki seneler oluyor. İşte diyor Amerika'da yaşıyormuş bu. Amerika'da yaşıyor. Evime diyor Kürdistan bayrağı koydum diyordu. Bir de Türk diyor evimi temizlemeye gelecek diyor. İşte Kürdistan bayrağına bakarak temizlemeye gelsin falan, ezeceğim falan diyor. Adamın derdi oymuş. O zaman da demiştik. Sen bu şekilde senden aşağıda olduğunu düşündüğün insanları eziyorsun. Ama bunu yaparken bir yandan da Amerika'ya da el pençe divan sir, sir, sir diyorsun. İşte aramızdaki fark bu. Sizin tayfa siz böylesiniz. Tepedeki insanları sir, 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 sir. Altınızdakileri de mümkün olduğu kadar, kim olsa olsun bu arada, kendiniz de olsa fark etmez. Altınızdakileri de mümkün olduğu kadar ez. Ben sizin gibi ağlıyor muyum? Sürekli bana saldırıyorsunuz. Sürekli beni tehdit ediyorsunuz. Sürekli işte yok şunu ifşa edeceğiz, bunu yapacağız, onu yapacağız. Sürekli bunu yapıyorsunuz abi. Hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorum ben. Neden biliyor musun? Ben bunlar gibi ağlasam, bak ben bunlar gibi ağlasam bana neler yapıyorlar falan diye. Bunlar gibi ağlasam ben, siz çıkıp dalga geçersiniz. Ama bak siz ağlıyorsunuz şimdi. Siz çıkıp dalga geçersiniz. Ama bak siz ağlıyorsunuz, al. Siz rahat olun. Ben bak ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hani nasılsa beni bulamazlar, yakalayamazlar şeklinde düşünüyorsunuz değil mi? Nasılsa kim olduğunuzu bulamam falan diye düşünüyorsunuz değil mi? Ne işe yarıyor biliyor musunuz bu yaptığınız? Benim kafamı bozmaya yaramıyor. Ama ben bu sayede bunu bütün herkese anlatacağım. Sadece Türkiye'ye de değil, dünyaya anlatacağım. İnsanlara neler yapıyorlar. Bunlar ne kadar aşağılık mahluklar. İnsanın ailelerini taciz edecek kadar aşağılık mahluklar. Öylesiniz. Özellikle o benle iletişim kurmaya çalışanlardan bahsediyorum.
Alın sizin gerçeğiniz bu. Siz bununla yatacaksınız, bununla kalkacaksınız. Buna alışın. Dolunay demiş ki hiçbir bahaneyle kalmadı, o çırpınışları kopartıyor işte demiş. Evet işte bu son kudurmaları zaten. Son dönemlerde ben bunlarla ilgili konuşuyorum diye bana daha çok kuduruyorlar şimdi. Bana da özelden yazdıklarını, bana da özelden yaptıklarını ben biliyorum. Özelden yazıyor şunu bunu yapacağız. Tamam kameralı arıyorum. Kapatıyor. Kaçıyor. Tamam kardeş sen daha tipini gösteremiyorsun. Türkiye'de bile değilsin sen. Hiçbir sik yapamazsın. Sabah akşam bak anca bunu yaparsın sen. Saddam'ın olayı şuydu. Bunları neden böyle gazlamıştı? Bir grup vardı Irak'ta. Savaş esnasındalardı. Gene bir oradan Irak'ın ayrılıkçı Kürt grubu yani. Kürtçü grup daha doğrusu. Bölücü grup. Bu sefer de İran'a destek veriyorlardı. Ve çok ölüm kalım savaşı gibi bir şeydi yani. İran çünkü yeniyor. İran çok güçlü. Saddam bayağı sıkıntıda. Tam o esnada bunlar da Kürdistan kurulacak hayaliyle İran'a yardım ediyorlar. Ama nasıl yardım ediyor? Mesela Irak'ın stratejik noktalarını falan söylüyorlar bunlara. Öyle olunca Saddam da bunu öğrenince dedi ki yok edin hepsini.